Kafa travması, belirtileri ve tedavisi. Kaynak Medical Park Hastaneler Grubu Sağlık Rehberi. Kafa travması belirtileri kafatası bölgesine alınan darbelerden bir süre sonra ortaya çıkabilir ya da hiç belirti gelişmeyebilir. Ancak belirtinin şiddeti her zaman yaralanmanın ciddiyeti konusunda doğru bilgi vermeyebilir. Baş bölgesinde meydana gelen hasarlar sonucu ortaya çıkan kafa travması acil tıbbi müdahale gerektiren bir sağlık problemidir. Belirtiler hafif, orta veya şiddetli seviyede olabilir. Baş ağrısı, baş dönmesi, sersemlik gibi bulgular zamanla yerini hafıza kaybı, duygu değişimleri gibi ciddi belirtilere bırakabilir. Kafa travması nedir? Kafa travması, beyninizin veya kafatasınızın herhangi bir sebeple yaralanması sonucu hasar görmesidir. Kafa travması sonucunda meydana gelen hasar hafif bir morarmadan şiddetli beyin hasarına kadar değişebilir. Kapalı veya açık olarak ikiye ayrılabilir. Kapalı kafa travması kafatasında çatlak veya kırık içermez. Açık kafa travması ise beyne kadar ulaşan kafatası kırığını tanımlar. Kafa travması belirtileri nelerdir? Kafatasınız vücutta en çok enerji ve oksijene ihtiyaç duyan organ olan beynin çevresindedir. Baş bölgesi çok fazla kan damarı içerir. Kafatası yüzeyine alınan herhangi bir darbe beyin çevresinde kanamaya neden olabilir. Kafa travması sonrası görülen belirtiler ilerleyerek ciddi sağlık problemlerine yol açabilir. Beyin hasarı sonucu bilinçte ve tepki vermede değişiklikler olabilir. Vertigo, beyinde sıvı birikimi, nöbet, kan damarlarında hasar görülebilir. Ayrıca iletişim becerilerinde ve bilinçsel yeteneklerde problemler meydana gelebilir. Kafa travması nedeniyle bazı bulgular ortaya çıkabilir. Ancak hiçbir şikayet oluşturmadan yaşamı tehdit edecek seviyeye gelebilir. Kafa travması belirtileri hafif veya orta şiddette olabilir. Ayrıca fiziksel, bilişsel ve zihinsel belirtiler ortaya çıkabilir. Kafa travmasının belirtileri şunlardır: Baş ağrısı, baş dönmesi, kafa bulanıklığı, mide bulantısı, yorgunluk, sersemlik, bulanık görme, koku veya tat almada bozukluk, ışığa ve sese duyarlılık, kulak çınlaması, bilinç kaybı, kusma, denge problemleri, anormal göz hareketleri, hafıza kaybı, ruh halinde değişiklik, kulak veya burundan sıvı gelmesi, konuşma bozukluğu, koma. Kafa travması sonrası beyin ödemi gerçekleşir mi?
Kafa yaralanmasının şiddetine göre meydana gelebilecek hasarlar değişkenlik gösterir. Kafa travması sonrası beyin ödemi gerçekleşebilir. Fizyolojik hasar sonucunda beyin çevresindeki dokularda kanama, sıvı birikimi, kafa içi basıncında artış görülebilir. Beyin ödemi kafa travmasından hemen sonra ya da uzun zaman sonra ortaya çıkabilir. Beyin ödemi sonucu oluşan kafa basıncı nedeniyle şiddetli baş ağrıları yaşanabilir. Kafa travması sonrası kişilik değişir mi? Kafa travması sonucunda hasarın şiddetine bağlı olarak beynin bazı bölgeleri etkilenebilir. Ruh hali ve duygularla ilgili olan beyin bölgelerinin yaralanması sonucunda beklenmeyen davranış değişiklikleri görülebilir. Alışılmadık derecede mutlu veya öfkeli olma, ruh halinde ani değişimler yaşanabilir. Kafa travması sonrası davranış ve duygularda değişim yaşanabilir. Kendini kontrol etmede zorluk, depresyon, endişe, davranış bozukluğu, kızgınlık, uykusuzluk bunlardan bazıları olabilir. Kafa travması sonrası baş ağrısı olur mu? Kafa travması sonrası baş ağrısı olabilir. Hafif veya şiddetli derecede yaralanmalarda ağrı görülebilir. Kafatasında çatlak veya kırık varlığı ağrının sebeplerindendir. Ayrıca hematom olarak bilinen kafatası içinde meydana gelen kanama nedeniyle basınç artar ve ağrı hissedilebilir. Baş ağrısının geçme süresi birkaç haftadan birkaç aya kadar değişebilir. Kafa travması sonrası geçmeyen baş ağrısı, beyin zarlarının etrafında uzun süreli devam eden sızıntı şeklindeki kanamayı gösterebilir. Bunun sonucunda beyin ödemi meydana gelebilir. Kafa travması nedenleri nelerdir? Kafa travmasının esas sebebi çeşitli nedenlerle kafa bölgesine gelen hafif veya şiddetli darbelerdir. Çocuklarda veya yetişkinlerde farklı sebeplerle kafa yaralanmaları görülebilir. Kafatası beyni koruyan bir yapı olduğu için kafa travması sonucu beyin hasarı görülmeyebilir. Ancak şiddetli yaralanmalarda omurgada hasar meydana gelebilir. Kafa travması nedenleri arasında şunlar sayılabilir. Araba, motor gibi taşıt kazaları, düşme, fiziksel saldırılar, spor kazaları, bebeklerde meydana gelebilen kafa sarsıntısı, patlayıcılar, savaş yaralanmaları. Kafa travması nasıl teşhis edilir? Kafa travması tedavi edilmediği zaman hayatı tehdit edecek kadar ciddi sonuçları olabilir. Tıbbi tedaviye gerek olup olmadığının belirlenmesi için kafa travmasının tipi ve derecesi belirlenmelidir. Sadece gözle muayene ederek tamamen değerlendirme sağlanamayabilir. Kanama varlığı kontrol edilebilir ancak kanamanın seviyesi teşhis için yeterli olmayabilir.
Küçük kafa yaralanmaları çok kanarken bazı ciddi kafa travmalarında hiç kanama görülmeyebilir. Kafatası bölgesine gelen her darbe ciddiye alınmalı ve acilen bir doktor tarafından kontrol edilmelidir. Kafa travması nasıl teşhis edilir konusunda uzman bir doktora danışmak önemlidir. Yaralanmanın detayları tanıda yardımcı olabilir. Kafa travmasının teşhis yöntemleri şunlardır. Glasgow Koma Skalası. Zihinsel durumunuzu değerlendiren, yaralanmanın şiddetini gösteren puanlama içeren bir testtir. Sinir fonksiyonu değerlendirmesi. Kas kontrolü, kas gücü, göz hareketleri, his duyusu gibi beyinden gelen sinirsel fonksiyonların değerlendirilmesi için nörolojik muayene yapılması gerekebilir. Bilgisayarlı tomografi. Bilgisayarlı tomografi görüntüleme yöntemi sayesinde kırık, kanama veya pıhtılaşma varlığı tespit edilebilir. Kemik dokusu hakkında hızlı ve doğru sonuç görülebilir. Manyetik rezonans görüntüleme. Bilgisayarlı tomografiye ek olarak yumuşak dokuların da net görüntülenmesini sağlar. Ancak uzun süreli bir işlem olduğu için acil müdahale gerektiren durumlarda uygulanamayabilir. Kafa travması tedavi yöntemleri nelerdir? Kafa travması tedavi yöntemleri birbirinden farklı olabilir. Yaralanmanızın tipine, süresine, ciddiyetine, yaşınıza göre tedavinin şekline karar verilir. Bazı durumlarda hiçbir tedaviye gerek olmaz. Yalnızca takip edilmesi önerilebilir. Ancak doktorun gerekli gördüğü travmalarda cerrahi veya cerrahi olmayan tedavi yöntemlerine başvurulabilir. Ayrıca trafik kazası gibi acil yaralanmalar sonucu direkt tıbbi müdahale ile hastaneye yatış gerekebilir. Kafa travması tedavi yöntemleri şunları içerebilir. İlaç tedavisi. Bazı yaralanma türleri sonucunda oluşabilecek sağlık problemlerini önlemek için ilaç tedavisi gerekebilir. Beyin hasarı sonucu nöbet gelişimini engellemek, yaralanma sonucu beyinde basınç oluşumunu hafifletmek, ciddi hasar sonucu komaya girmeyi önlemek için doktor kontrolünde ilaç tedavisine başlanabilir. Ayrıca baş ağrısını azaltmak için ağrı kesicilerden faydalanılabilir. Cerrahi tedavi. Kafatasında kırık veya çatlak olması, ödem birikmesi gibi ciddi yaralanmalarda ameliyatla hasarların giderilmesi önemlidir. Kafatası basıncını azaltmak için uygulanabilir. Rehabilitasyon. Beynin bir bölgesi hasar geçiren kişiler bazı fonksiyonları yerine getiremeyebilir. Hareket, konuşma gibi özellikleri yeniden kazanmak için rehabilitasyon tedavisine ihtiyaç olabilir. Kafa travması sonrası tedavi gerekir mi? Kafanıza aldığınız travmanın şiddeti az olsa bile ciddiye alınmalıdır. Hareket etmek kafa travmasını daha kötü hale getirebilir. Geçici veya kalıcı beyin hasarı gelişebilir. Beyin ve çevre dokularda meydana gelen bir yaralanma doğru teşhis gerektiren ciddi bir sağlık problemi olabilir.
Yakın zamanda baş bölgesine alınan bir darbe sonucu kafa travmasına ait bulgular olduğunu düşünüyorsanız tıbbi yardım alabilirsiniz. Özellikle bilinç ve denge kaybı, ruh halinde değişiklikler yaşarsanız derhal güvenilir bir sağlık kuruluşuna ait acil servise başvurmalısınız.